Arkadaşlarımla beraber böyle farklı bir kafe ararken burayı keşfettik. İçindeki böyle antik eşyalar çok ilgimizi çekti. Ve hani her yerde fotoğraf çekilebilme şeyi var. Çok güzel çıkıyor ışıklandırmalardan, işte eserlerden dolayı.
Bu eski bir şey. En önemli detayı da aynasıdır. Antika tutkunu bir insandım. Bunu işte bir şeyle meçlemem gerektiğini düşündüm. Böyle bir boşluk olduğunu düşündüm bu bölgede. Ortaya bu çıktı.